Sevgili arkadaşlar, özel sınıf soru çözümleri üçgenlere devam ediyorum. beş numaralı örnek. Bu bütün testlerde bu şerit sorusu vardır arkadaşlar. Bu şerit sorusunda da daha önceki yıllarda bir kere çıkmıştı. Tehlikeli bir yanlış var. Öğrenciler bunu yapıyorlar. Bakın böyle şeritler veriyor. Geometrik şerit diyoruz biz bunlara. Bunlar çünkü iç içe geçirerek üçgenler yapıyor. Geometrik şekil bir videoda kullanırım, size görürsünüz. Yukarıdaki geometrik şeritleri kullanarak aşağıdaki üçgenlerden hangisi oluşturulabilir diye bir soru sormuş. Şimdi öğrencinin yanılgısı şudur. Şuradaki yuvarlak sayısını sayarak adam buraya iki, buraya üç, buraya dört, buraya beş, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, buraya da yedi yazar. Bu yanlıştır arkadaşım. Yuvarlak sayısıyla şerit ölçülmez. Bu şeritler yani birbirine geçme delikleri bunlar. Şeritlerde yuvarlak sayısı esas alınmaz. Ne esas alınır hocam? Esas alınacak şey iki yuvarlak arasındaki birimlerdir. Bakın burası bir birim. Burası bir, iki birim. Burası bir, iki, üç birim. Burası bir, iki, üç, dört birim anlamına gelir. Burası da bir, iki, üç, dört, beş, altı birim anlamına gelir. Bir daha söylüyorum, yuvarlak sayısı değil, bunların aralarındaki birimler bizim için önemlidir. Onun için bize bir birim, iki birim, üç birim, dört birim ve altı birim olan geometrik şeritler demiş. Hangisiyle üçgen yaparsın diyor. Şimdi bakalım A B C demiş. A B C'yi aldığımızda bir tanesi bir, bir tanesi iki, bir tanesi üç. Bakın bununla üçgen yapamazsın. Çünkü bir, iki daha üç eder. Üçüncü kenarla aynı çıkar. Onun için bu üçgen olmaz. İkincisi ne demiş? A B D demiş. A bir, B iki, D dört. Bu hayatta olmaz. bir, iki daha üç eder. dört onlardan daha büyük. Bu üçgen de çizilmez. Geldim üçüncüye. B demiş iki, C demiş üç. Ondan sonra D demiş dört. Arkadaşlar bu üçgen çiziliyor. Çünkü ikisinin toplamı üçüncü kenardan büyük. iki, üç daha beş eder. dörtten büyük. iki ile dördün toplamı üçten büyük. Veya da yani ikisinin toplamı üçüncü kenardan büyük olacak. İkisinin farkı da üçüncü kenardan küçük olacak. Bu çalışan bir üçgen. En sonuncuya bakalım D'ye. Onu da alayım. A birdi. D dediği dört. E dediği de altı mı? Şimdi bak bir ile dördün toplamı beş iken altı onlardan büyük, öyle üçgen olmaz. Onun için bunun cevabı Ceyhan'dır. Şeritlere dikkat edin arkadaşlar. Şimdi en popüler soru tipi her testte karşımıza çıkıyor. Son yıllarda, geçen sene değil evvelki sene çıktı galiba dokuz, dokuz birim olan. Kenarları tam sayı olan bir üçgenin çevresi on dört santim ise bu koşula uyan kaç farklı ikizkenar üçgen çizilir diyor. Şimdi bakın üçgen çizim kuralına göre on dört çevrenin yarısı Eşittir yedi sayısı. Bakın bütün kenarlar çevrenin yarısından küçük olmak zorundadır. yedi sayısından küçük sayılar olması lazım. Küçük sayılar kenar olabilir. Kenardır. Daha önceki bir videoda anlattık bunu anlatırken. Onun için yediden küçük sayılar olacak. Şimdi bakalım o zaman. Şimdi ikizkenar üçgen istiyorsa ben şöyle yaparım. Şimdi buraya bir versem geriye on üç kalır. on üçü ikiye bölüp tam sayı yapamam. O zaman ikizkenarda tabanı iki verirsek, yani on dördün ikisini atarsam on iki kalır geriye. Bunlara da altı altı verebilirim. Tabanı iki olan, diğerleri altı olan ikizkenar üçgen çizilebilir mi? Bence çizilir. Sonra bakın tek sayı taban veremezsin. Tek sayı verirsen, mesela buraya üç versen on bir kalır. on birin yarısı beş buçuk beş buçuktur, olmaz. <coughs> Bunun için ne yapacaksın? Tabana dört vereceksin. Tabana dört verdiğin zaman on dörtten dört çıktı, geriye on kaldı. Bunu ikiye bölersen bunlar beş beş olabilir. O zaman beş beş dört diye bir ikizkenar üçgen yapabilirsin. Sonra o zaman bir de altıyı alalım. Bak iki dört altı diye gidiyor. on dörtten altıyı çıkartırsam geriye sekiz kalır. Onu ikiye bölersem de dört çıkar. O zaman dört dört altı diye bir üçgen de yapabilirim. dört dört altı diye üçgen yapabilirim. Bak tabanı iki olan, tabanı dört olan, tabanı altı olan yaptım. Şimdi tabanı sekiz olan yapabilir miyim? Tabanı sekiz olan yaparsam on dörtten sekiz çıktı, altı kalır. altıyı da ikiye bölersem üç üç olur. Ama üç üç daha altı üçüncü kenardan kısa geldi. Onun için bu üçgeni çizemezsin. Bak dört dört sekiz altıdan büyük bu üçgen çizilebilir. Onun için çizeceğin ikizkenarlar dört dört altı, altı altı iki ve beş beş dörttür. Yani bir, iki, üç tanedir. üç tane çizebilirsin arkadaşım. Bakın kenar uzunlukları tam sayı olan ve çevresi on bir olan kaç farklı üçgen çizilir diyor. Tekrar söylüyorum. Çevrenin yarısının, yarısı beş buçukmuş. Her bir kenar, her bir kenar beş buçuktan az olacak. Dan az. O zaman ne olması lazım? En çok beş olabilir yani. En çok beş olur. O zaman şöyle yapalım. Tabanı bir olsun, diğerleri beş beş olsun. Bir tane böyle yapabilirim. İkizkenar çalışmayı çok seviyorum. Tabanı üç olsun. on birden üç çıktı, geriye sekiz kaldı. Bunlar da dört dört olsun. dört dört daha sekiz, üç daha on bir. Tabanı beş olsun. O zaman on birden beş çıktı. Diğerlerinin toplamı altı. Bunlar üç üç olsun. Bak bu üçgen çizimine iki, üç üç altı, beş daha büyük. Bunu da çalıştırın. Yani ikiz olanlar bir, iki, üç tane. Sonra Tabanı bak bir, iki, üç ve beş yaptım ya. Tabanı iki olsa, tamam mı? Bu sefer aynı sayılar olmayabilir. Yani birini dört veririm, altı yaparım. Birini de beş veririm. Yapabilirim. Bak iki, dört, iki kenar toplamı altı, beşten büyük. İki kenar farkı iki, beşten küçük çalışıyor. Bunların ikisini topladım çalışıyor. Her birinde de çalışacak farklı sayılar var. Bakın gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört tane üçgen yaptım. Peki eşkenar üçgen yapabilirim. on bir üçe bölünmediği için eşkenar üçgen yapamıyorum. Onun için bir, iki, üç, dört tane üçgen çizebiliyormuşum. Bunun cevabı dörtmüş arkadaşlar. Görüldüğü gibi soruları tamamladım. Başka bir videoda görüşmek üzere.